İlhamdaşlarım herkese merhabalar. Bu haftaki ikinci ilhamımız biraz öğrenmek üzerine. Bunu ilhamı aslında geçen gün bir podcast dinlerken aklıma geldi ve çerçevelemesi o zaman yapabildim. Podcast dinlerken bir konuklu bir podcast'ti. Kendi kendime dedim ki acaba bu podcast'te ben de konuk olabilir miyim dedim. Bunu dediğim zaman aslında şu soru da belirdi. Yani biz her gün bolca içerik tüketiyoruz, videolar izliyoruz, filmler izliyoruz, kitaplar okuyoruz, e, dergiler karıştırıyoruz, karşılaşmalarımız var. Bence hayattaki tüm eylemlerimiz de aslında bir nebze kitap okumak gibi. Yani, e, bir enformasyondan oluşmuş tüm zorluklarımız, tüm karşılaşmalarımızı da aslında ben benzer bir gözle bakıyorum. Burada basitleştirmek amacıyla kitap örneğinden gideceğim. Ee, biz bir kitaptan, bir içerikten, bir kitaptan biz nasıl fayda sağlayabiliriz, ne öğrenebiliriz dediğim zaman böyle genellikle düşüncemiz bu kitabın içeriğiyle sınırlı oluyor. Mesela bir kitap var önümüzde. O kitapta kelimeler, benzetmeler, bölümler, anlatılar, hikayeler var. Biz bu kitabı içselleştirmek, bu kitabı okumak, bu kitaptan öğrenmek dediğimiz zaman, e, bakış açımız çok haklı şekilde de şey, daha çok şey odaklı. Bu kitabın da yazılanlar, bu kitapta anlatılanlardan ben neler öğ-, öğrenebilirim, nasıl görebilirim şeklinde. Ki daha önceki İlhamOlsun bölümlerinde de böyle bir şeye farklı gözle bakmak, farklı perspektiflerle bakmakla da ilgili, e, çok sayıda ilham paylaşmıştım. Bugün aslında, e, bu öğrenmenin biraz katmanları var. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk katman dediğimiz seviye, yani bir kitap var. Bu kitabı bir havuza benzetebiliriz. E, bu havuzun içerisinde, havuzun içerisindeki bir gözle bakıyoruz. İçinde, e, hikayeler var, anlatılar var, fikirler var, kelimeler var, cümleler var. Biz bu kitabın içeriğiyle, kitabın bu havuzun içindeki dünyadan nasıl beslenebiliriz, buna nasıl kapabiliriz şeklinde o havuzun içerisindeki bakış açısıyla bakmak, not almak, e, işte kelimelerin, cümlelerin altını çizmek, e, düşünmek, özetini çıkartmak gibi her şey aslında bu ilk katmanın üzerinde. Bunun bir üstündeki katman aslında bir kitabın kendisi olduğu bir mecra. Buradaki bakış açısı biraz şey gibi, biraz hani havuzun içerisine çıkıyoruz. Havuzun yanında, havuzun karşısında havuza bakıyoruz. Böylece havuz ne kadar büyükmüş onu görüyoruz. Bu havuz ne kadar su alınmış onu görüyoruz. Bu havuz acaba nasıl yapılmıştır? Bu havuzun arıtma sistemi, temizlenme sistemi nasıldır gibi. Bu daha büyük resimde, daha hani karşımızda havuz var, karşımızda kitap var. Ona bir bütünüyle bakma perspektifi var. Bunu birazdan örneklendireceğim. Bir sonraki perspektif de aslında biraz kuş bakışı perspektifi. Yani sadece havuz ve kitap değil, onu diğer, hani diğer tüm, yani Kitabın kendisi bir havuz, bir okyanus değil. Kitap aslında bir bilgi okyanusunun bir parçası gibi. O içeriği başka kitaplarla, başka şeylerle, başka temalarla birlikte düş-, düşündüğümüz zaman, onun diğer şeylerle ilişkisi nedir diye düşündüğümüz zaman da diğer katman oluşuyor. Bunları birazcık daha böyle gelin, e, kısaca bir örneklendirmeye çalışalım. Şimdi ilk katman dediğimiz şey aslında, e, çok alışkın olduğumuz da bir şey. Hani kitap var, kitaptaki içerikler, kitaptaki fikirler var. Biz bunları altını çiziyoruz. Hoşumuza giden, not almamız ve bize etki bırakan şeyleri, yani kitabın içindeki içerikleri farklı gözlerle baksak da onu almak, onları içselleştirmek, onlardan öğrenmek var. Bunu bir cebe koyalım. Bunun üstü, üstündeki katmansa neydi? Bu havuzun içerisinden çıkıyoruz, havuzu karşımıza alıyoruz. Yani kitap karşımızdaysa o zaman, e, benim sorduğum soru, podcast dinlerkenki sorduğum soru bu gibi sorular bu ne, burada devreye girebiliyor. Peki böyle bir podcast var. Mesela bu podcast'te ben konuk olabilir miyim sorusu mesela bu katmanda sorulan soru. Mesela bir podcast'te dinliyorsunuz. O podcast'in içeriğinde anlatılan şeyler bu giriş katmanında olan şeyler. Ama mesela podcast'te dinlerken sunucunun kullandığı mikrofon hoşunuza gidebilir. O mikrofon sipariş vermek isteyebilirsiniz. O da aslında bu katmanda olan bir şey. Yani ilk katmanda içerik odak, anlatılanlar, kelimeler, sözler odak. Diğer katmanda, bu katmanda olay havuzun kendisi, içeriğin kendisi, e, mecranın kendisi. Şimdi burada farklı görme biçimlerinin olabileceğini görmek aslında bizim dünyamızı da zenginleştiriyor. Ben birkaç örnek vermek istiyorum. Mesela burada nasıl görme biçimleri olabilir? Yine kitap ya da podcast örneğini düşünebiliriz. Mesela bir bakış açısı, burada dört tane farklı bakış aç-, bakış açısından bahsedeceğim. Yapım ya da oluşum süreci. Mesela kitap nerede yazıldı, hangi ortamda yazıldı, podcast kaydı nerede alındı, hangi cihazlar kullanıldı? Mesela bunları gördüğünüz zaman, mesela podcast'te kayıt için bir stüdyo kullanılmışsa diyebilirsiniz ki aa, ben de bu stüdyo, stüdyoyu kullanabilirim. Podcast'i, e, çekerken, kaydederken bir mikrofon kullanılmışsa, dediğim gibi iç, e, podcast'in kaydının içindeki sözler dışında podcast'in yapım şekli, üretim şekli, üretim biçimiyle ilgili bakış açı, açıları bunlar. Siz de diyebilirsiniz ki aa, bu mikrofonu ben de, e, alabilirim, kendi podcast kayıtlarımda faydalanabilirim. Ya da yazar bu kitabı yazarken farklı bir ortamda yazdı, farklı bir yazma biçimiyle yazdıysa siz de bundan, yani bu yapım, oluşum hikayesinden ilham alıp o hani oluşum hikayesinin kendisi size bir fikir verebilir.
Ee, diğer bir başlığım benim, e, bolca gözüme çarpan ve bolca faydalandığım anatomi diyebileceğim bir başlık. Yine kitap örneğinden gidersek kitapta mesela, e, bir altını çizdiğiniz bir fikir vardır. Ama bunun bir fikrin de anatomisi vardır. Mesela, mesela o fikri bize anlatırken bir, e, düşünce kurulmuştur. O düşünce kurulması acaba nasıl olmuştur? Veya film izlerken, e, böyle ekranda çeşitli görüntü kompozisyonları ya da çekim açıları görürsünüz. Mesela film izlerken o filmdeki anlatılan olaylar ilk girişteki başlıktı. Ama bunu acaba nasıl çekti? Bunun anatomisi nasıl? Bu kadrajı nasıl ayarladı? Çekim açısını nasıl yaptı gibi şeyler. E, bu anatomi başlığı altında söyleyebileceğim şeyler. Ve böylece bir film izlediğiniz zaman mesela sadece o filmin içinde geçenler, olaylar, sözler, anlatılanlar, filmde anlatılan dünya görüşünün dışında, e, aslında bir görme biçimi, bir kadraj nasıl ayarlanır, f-, kameranın farklı çekim açıları nasıl, e, mesajlar oluşturuyor gibi farklı bir gö- görme biçimi burada doğuyor. Diğer bir başlık da aslında bence tanışıklık başlığı. Burada mesela şu gerçekten ortaya çıkıyor. Bizim her karşılaşmamız, her bir <clears throat> her bir kitap okumamız, her bir film izlememiz, tanısak da tanımasak da aslında bir karşılaşma. Mesela filmde oyuncularla tanışıyoruz, yönetmenle tanışıyoruz, kitapta yazarla tanışıyoruz. Bunu böyle bir tanışıklık olarak gördüğümüz zaman bu sefer belki yazarla iletişim kurma, e, fikri ortaya çıkıyor. Belki yazara diyebiliriz ki hani birlikte böyle bir şey yazalım mı deme fikri ortaya çıkıyor. E, girişte bahsettiğim fikir mesela böyle bir tanışıklık olarak baktığın zaman ben de, e, işte a podcast'ı yapan kişiye beni konuk alır mısın diye yazma fikri, e, ortaya çıkıyor. Yani bu gözle baktığımız zaman. Son olarak da, e, anlatı diyebileceğim, anlatı diye gruplayabileceğim bir başlık var. Burada da aslında bu tükettiğimiz içeriği aslında biz nasıl bir anlatıya dönüştürebiliriz? Hani en basitinden, en sadesinden mesela film yorumu yapmak, kitap yorumu yapmak, bu kitabı ilgilenebilecek arkadaşlarına tavsiye etmek, kitaptaki notlarını paylaşmak gibi hani bunu bir anlatıya dönüştürmek de diğer bir başlık. Ya ben burada dört tane farklı kategorizasyon yaptım ama burada bence herkese göre değişir. Mesela siz bir, e, girişimciyseniz mesela kitabın basılma biçimi, kitabın dağıtılma biçimi, kitabın kapağını kim yaptığı gibi şeyler sizin il-, daha çok ilginizi çekebilir. Buradaki görme biçimi dediğim gibi kişiden kişiye değişiyor. Ama buradaki esas konu aslında içeriğin ötesine bakmak. İçerikte anlatılan şeylerin dışında o içeriğin yapısına bakmak, o içeriğin kimyasına bakmak, o içerikteki tanışıklıklara baktığımız zaman bize, e, bambaşka bir dünya açılıyor. E, Dediğim gibi kendimizi kitabın içeriğiyle sınırlamadan kitabın sunduğu, kitap demekle aslında her şeyi kastettiğimi biliyorsunuz. E, mücadele ettiğim şeyler de bunlara dahil. E, bu içerikten ziyade böyle o şeyi karşımıza alarak da çok şey görebilir, çok şey hayatımıza katabiliriz. Son olarak bunun bir de üst kademesine bahsetmiştim. Onu, e, di, hani onu böyle hani bu kademede e, kitabı böyle karşımıza alıp ondan bir şeyler çıkartıyorduk ya. Diğer kademede de aslında onu tek başına değil, onu bir dünyanın ya da bilgi okyanusunun, tema okyanusunun bir parçası ve ilişkisi şeklinde görmek. Böyle baktığınız zaman da yine kitap örneğinden gidersek şu ortaya çıkıyor. Mesela ben bu kitaptan ne öğrendim kısmı hani sadece kitap odaklı bir bakış açısı. Ama hani yazarın bu kitabı diğer kitaplarından nasıl farklılık gösteriyor dediğiniz zaman aslında burada hem bir yolculuk var, hem o kitabı yazarın mesela bu örnekte diğer kitaplarıyla birlikte düşünme bakış açısı var. Ee, bu da bize bambaşka dünyalar e, getirebilir. Bunu bir başka bölümde, bir başka ilhamda paylaşacağım. Ee, İlham Olsun'u dinlediğiniz ve paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hepimize ilham olsun. Ee, tekrar yeni haftalarda görüşmek üzere.